Günaydın sevgili izleyiciler. Bir sağlık programı klasiği olan Çok Yaşa'dan hepinize merhabalar.
Herkese günaydın, iyi hafta sonları.
Bugün yine değerli konu ve konuklarımızla karşınızdayız. Harika bir program olacak. Sevgili Aydın, bize neler anlatacaksın?
Ben bugün size kök hücre tedavisini anlatacağım. Kök hücre tedavisiyle ilgili merak edilen her şeyi dinleyeceksiniz programda.
Çok önemli çünkü çok kafalar karışıyor. Kök hücre nedir? Hangi alanlarda kullanılır? Özellikle senin konunda dinleyeceğiz.
Evet, sen ne anlatacaksın?
Ben de bugün alt yüz tedavilerinde lipolitik enjeksiyonlarını anlatacağım. Böyle geniş yüzler, yağlı yüzler, gıdılı yüzler, bu gıdılardan nasıl kurtulacaklar, nasıl genç görünecekler, bu konularda konuşacağız.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Bugün size diz kireçlenmesi, diz hastalıkları, kireçlenmeyi ameliyatsız şekilde nasıl tedavi ediyoruz, ne zaman ameliyat yapmak lazım, ameliyatsız şekilde bu tedaviler yapıldığında başarı şansları, oranları nedir, onlardan bahsedeceğim. Biz ortopedide kök hücreyi en çok eklem, kıkırdağı ve menisküs tamirinde, menisküsün rejenerasyonunda kullanıyoruz. Yani kireçlenme tedavisinin başlangıç aşamalarında kullanıyoruz.
Cilt yatırımlarıyla birlikte alt yüze uyguladığım germe toparlama tedavilerinin yanında lipolitik enjeksiyonları mutlaka tercih ediyorum. Sağlık, estetik, iyi yaşam rehberi Çok Yaşa'ya Aydın ile başlıyoruz. Sevgili Aydın, kök hücre tedavisinden bahsedeceksin bugün bize. Çok merak edilen bir konu kök hücre. Çünkü kafalar çok karışıyor. Sanki her şey kök hücre gibi algılanıyor. Neler kök hücrenin içine giriyor? Bize biraz özetler misin?
Evet, kök hücre ile ilgili gerçekten kafa karışıklığı var. Bunun sebebi aslında biraz sosyal medya, biraz yazılı görsel basın. İnsanların çok fazla emek harcamadan çok hızlı bir şekilde tedaviye ulaşmak istemelerinden kaynaklanıyor aslında. Ve bir mucize bir tedavi gibi öne sürülmesinden kaynaklanan bir durum. Tabii biz kök hücreyi aslında hastalıkların başlangıcında uyguladığımız zaman daha çok etkilerini görüyoruz. Ama hastalıklar ilerlediği zaman bize bazı hastalıkların tedavisinde yardımcı olabiliyor. Tıbbın bütün alanlarında kök hücreyle ilgili tedaviler var. Sadece ortopedi değil, estetik, beyin cerrahları kullanıyor, nörologlar, çocuk hastalıkları uzmanları, hematologlar, onkologlar hepsi kullanıyor kök hücreyi. Ama hangi hastalıkta, hangi hastaya, hangi aşamada uygulayacağız? Bir de kök hücre nedir? Çünkü bazen PRP gibi bir uygulama mesela kök hücreyle karıştırılabiliyor.
Doğru, doğru.
O trombositten zengin sıvı demek, kandan elde edilen bir ürün ama kök hücreyle karıştırıldığı oluyor. Biz ortopedide kök hücreyi en çok eklem, kıkırdağı ve menisküs tamirinde, menisküsün rejenerasyonunda kullanıyoruz. Yani kireçlenme tedavisinin başlangıç aşamalarında kullanıyoruz.
Aslında estetikte, özellikle de medikal estetikte kök hücre gerçek anlamda bizde literatürümüzde yok henüz. Çünkü tıbbi tedavilerde hastalık tedavi etme konusunda yeri yerleşti ama estetik kaygıyla multipotent hücre, yani bu biliyorsun kemik iliğinde ya da yağda olan gerçek kök hücrenin bizde tam karşılığı henüz oturmadı Aydıncığım. Ama yine de hızla tabii ki çalışmalar devam ediyor. Ama siz de ortopedide bu biraz daha farklı bir yerde. Çünkü siz tamir etmek, hastalığı iyileştirmek adına kullandığınız için galiba bizden çok daha önce kullanmaya başladınız.
Rejenerasyonda, yani menisküsün ve eklem kıkırdağının rejenerasyonunda kök hücre gibi tedavilerin başlangıç aşamasında olan hastalıklarda, çok ilerlemiş olanlarda değil, tıbbi olarak literatürde, literatür bilgisi olarak faydalı olduğu aslında yayınlarda mevcut.
Evet.
Ama tabii bu hastalıkların tam anlamıyla kökünden yok edilebildiği anlamına şu an için gelmiyor.
Gelmiyor.
Evet. Bir de çok fazla çeşit kök hücre var. Yani biz şimdi CVF dediğimiz bir tedaviyi daha çok uyguluyoruz.
Evet.
Nedir bu? Karın yağlı dokudan, kemik iliğinden ya da kök hücrenin zengin olduğu dokudan doku örneği alıp bunu belli işlemlere tabi tutup içerisindeki o büyük çekirdekli hücreleri hepsini birden uyguluyoruz hastaya fresh şekilde, taze şekilde. Aslında bu yöntemin adı stromal vasküler fraksiyon, yani CVF yöntemi. Çok etkili literatür bilgisi olarak aslında yine dediğimiz gibi bazı endikasyonlarda hastalıkların tedavisinde etkili olduğu aslında gösterilmiş bir tedavi yöntemi. Onun dışında bu aldığımız stromal vasküler fraksiyon eğer bir laboratuvar ortamına götürüp kök hücreyi saflaştırıp kök hücrenin sayısını artırabilirsek bu sefer de otolog kök hücre hazırlamış oluyoruz. Kişinin kendisinden elde edilen. Bunu da yine belli hastalıklarda eklem içine, eklemin çevresindeki bağların köklerine ya da farklı farklı branşlarda farklı hastalıklar için bugün MS'ten tutun kanser tedavisine kadar bir sürü hastalıkta bu tedaviler uygulanmaya çalışılıyor şu anda.
Doğru.
Uygulanabiliyor. Onun dışında bir de allojenik olanlar var. Yani başka mesela kord kanı. Kord kanından başka bir bebeğin doğum esnasında alınan kord kanından elde edilen kök hücreleri de yine allograft, allojenik olarak diğer başka hastalara bazı izinlere tabi olmak koşuluyla uygulayabiliyoruz tabii ki.
3 yıl önce medikal estetik sektöründe alanımıza girdi eksozomlar. Net olarak yani elimize flakonlar geldi ve kullanmaya başladık. Sizde de eksozomlar kullanılıyor. Biraz farklı eksozomlar aslında bir kargo içeriği. Yani değil mi, ilk bulunduğunda zannedilmiş ki çöp.
Evet.
Değilmiş, hücrenin çöpü değilmiş onlar. Çok değerli içerikleri varmış.
Tabii 80'li yıllarda aslında fark edildi.
Evet.
Hücrelerin atıklarını uzaklaştırmak için bir yöntemi olduğu düşünülüyordu ama biz seninle şimdi nasıl konuşuyoruz? Hücrelerin birbiriyle aslında bu keseciklerle konuştukları, birbirleriyle iletişime geçtikleri keşfedildi ve biz de onların dilini kullanabilirsek eğer başka hücreleri kendimiz etkileyebiliriz diye düşünerekten dışarıdan biz bunları laboratuvar ortamında yine egzozomların sayısını artıraraktan iyileştirmek istediğimiz doku bölgesine enjeksiyon yöntemiyle uygulayabiliyoruz tabii ki.
İletişimi var. Evet.
Hatta kan yoluyla da verebiliyoruz bunları.
Evet. Rejenerasyon yani iyileşme, gençleşme benim tarafımdan ama iyileşme ve tedavi etme tabii gençleşme yine senin tarafından. Bilimsel olarak kanıtlanan egzozomlarla ilgili çok önemli bir nokta var. Mutlaka sen de biliyorsundur yayınlarda. Bir hücre gençleştiği zaman çevresindeki hücreleri de gençleştirme yeteneğini onlara bulaştırıyor. İşte bu iletişim yoluyla bir doku hasar görüp yaşlanmaya başladığında bir hücre çevresindeki hücreleri ve dokuları da hasarlandırıp yaşlandırıyor. Bu çok ilginç bir buluş. Yani aslında bir yere dokunmuyoruz değil mi? O dokunun tamamına etki etmiş oluyoruz.
Tabii ki bu da aslında hep bildiğimiz bir şey. Her ortamda mesela çok canı sıkkın biri varsa ortamın morali bozulabilir ama çok neşeli biri ortamı keyiflendirebilir. Bu yaşayan canlılar için de hücreler için de aynı şekilde bir hücrenin gençleşmesi o hücrenin etrafına salgıladığı bu egzozomların, bu keseciklerin içerisindeki medyatörlerin, hormonların kalitesini artıracak ve komşu hücrelerin de gençleşmesini sağlayabilecektir. Bu da bilimsel olarak senin de dediğin gibi.
Ben bu yayınları ilk okuduğumda çok heyecanlanmıştım, çok hoşuma gitmişti.
Evet. Evet. Tabii bunlar sadece tabii ki böyle yayınlar var ama bu şu anlamada gelmesin.
Biliyoruz biz ama kanıtlanmış olması güzeldi.
Biz burada bunları anlatıyoruz. Bu mucize bir tedavi ve uyguladığımız anda her şey değişecek anlamına gelmesin.
Evet, tabii ki.
Bunlar çok iyi gelişmeler. Biz bu tedavileri uygulayarak hastalarımıza sonuçlar elde edeceğiz. Bu sonuçların hepsini toplayacağız. Bu sonuçları yayınlayacağız. Bunu Amerika'da da yayınlayacaklar, Avrupa'daki doktorlar da, bütün dünyada bu veriler biriktikçe aslında bu tedavilerin etkinliklerinin hangi hastalıkta ne kadar olduğu daha çok ortaya çıkmış olacak.
Peki kök hücre tedavisini seanslar halinde mi yapıyorsun?
Kök hücre tedavisinde aslında seans uygulaması yok. Ama kök hücre tedavisini seanslar halinde yapmanın bir sakıncası da yok. Yani bu aslında tam olarak algoritmik olarak, yani algoritma oluşturulmamış bir alan. Şöyle yaparız, böyle yaparız diye bir kitaplarda yazılan bir şey yok. Bu tamamıyla hekimin tecrübesine dayanan bir konu. Belki daha ilerlemiş bir kireçlenmede ya da daha ilerlemiş bir hastalıkta biz bir tedavi uyguladığımızda iyi bir sonuç aldıysak, Bunu tekrar yapmanın hastaya herhangi bir zarar olmayacağını bildiğimiz için tekrarlayabiliriz. Ama çeşitli nedenlerden dolayı bazen ulaşım problemleri, bazen maddi nedenler, çoğu zaman bu uygulamaları tek sefer olarak yapıp sonuçlarını beklemek şeklinde, yani sonuçlarını almak şeklinde uyguluyoruz.
Uygulayabiliyorsun.
Evet.
Yani hastanın biraz gelişimine göre mi?
Evet.
Tekrar kontrole çağırıyorsun.
Ama tekrar tekrar uygulamanın bir zararı yok.
Evet, aynen öyle.
Mesela 2-3 kere üst üste kök hücre enjeksiyonu yaptığımız hastalarımız var bir yıl içerisinde.
Eklem içi enjeksiyon ağrılı mıdır?
Eklem içine yapılan iğneler aslında eklem kapsülü sınırlayıcı bir alan olduğu için basıncı eklem kapsülünü gerginleştirdiğinden dolayı bir miktar ağrı yapabilir. O nedenle eklem içerisinde enjeksiyon yapmadan önce bir miktar böyle lokal anestezik kullanmakta fayda var. Biz de o şekilde uyguluyoruz.
Eminim ki elin çok hafiftir.
Tabii ki.
Bir şeyse <laughs> tabii ki bir şey hissetmiyorlardır. Yan etkilerinden bahsedecek olursak. Böyle bir korkuluyor değil mi bazen başka birinden? Hadi kendi dokumuz kendimize o kadar bizi rahatsız etmiyor ama yine de işte büyüme faktörleri, rejenerasyon, acaba tetikleyerek herhangi istemediğimiz bir sonuç elde eder miyiz diye.
Evet. Evet, tabii bu konuyla ilgili aslında onam formları var. Onam formlarında çok detaylı açıklamalar var. Oraya şu ana kadar yaşanmış her şey bir kere bile yaşanmış olsa yazılıyor. İşte kök hücre kansere yol açar mı? İşte kök hücre bir yan etkisi var mıdır? Kök hücre yapıldıktan sonra, damardan alındıktan sonra herhangi bir sakıncası, sıkıntısı olur mu? Bunların hepsi aslında literatürde daha önceden uygulanmış hastalarda görünen şeylerin bir kere bile görülmüş olsa oraya yazılması sonucunda oluşuyor. Tabii çok küçük ihtimaller olabilir. Sonuçta çok aktif ve potent bir hücre enjeksiyonu yapıyorsunuz. O nedenle tabii kanser öyküsü olan hastalarda mesela yeni o anda kanser tedavisi görmüş, ben o hastalarda çok fazla girmiyorum. Çünkü immünolojik olarak sonuçlarının ne olacağını kestiremeyeceğim hastalarda çok bu tedavilere girmiyorum ya da başka bir tedavi alırsa girmiyorum. Ama çok sağlıklı bireylerde bunu allojenik olarak da vermek, başka bir bireyden alarak uygulamak. Çünkü allojenik olarak yapılmış olsa bile laboratuvarda bazı işlemlere tabi tutuluyor bu kök hücre preparatları. O nedenle daha güvenilir olarak söyleyebiliriz. Kök hücre uygulamalarını sağlıklı kişilerde ekstra hastalığı olmayan, o anda kanser tedavisi ya da ciddi bir tedavi uygulanmayan hastalarda gönül rahatlığıyla uyguluyorum.
Güvenle yapabiliyoruz.
Evet.
Bugün için bilgilerimiz bu sınırlarda ki bazen ben de şöyle bakıyorum bu konuya.
Evet.
Elbette ki biz güvenmediğimiz ve güvenlik sınırları içinde kendini kanıtlamamış tedavileri hekim olarak uygulamıyoruz. Ama bundan 50-100 sene sonra çıkabilecek sonuçlar için de bugünkü hastamızın tedavisini yapmayı da reddedemeyiz. Yani o hastanın değil mi 30 sene sonra ya da 40 sene sonraki durumunu düşünemeyiz şu an için. Bugünkü bilgilerimizle en doğruyu yapıyoruz. Sevgili Aydın, kök hücre bu kadar detaylı ve güzel anlatılabilir. Kafa karıştıran bir konuydu ama çok değerli bilgiler verdin. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İstersen şimdi de her yerde Çok Yaşa bölümüne bağlanalım.
İzleyelim.
İzliyoruz.
Merhabalar herkese. Bugün size diz kireçlenmesi, diz hastalıkları, kireçlenmeyi ameliyatsız şekilde nasıl tedavi ediyoruz, ne zaman ameliyat yapmak lazım, ameliyatsız şekilde bu tedaviler yapıldığında başarı şansları, oranları nedir onlardan bahsedeceğim. Ama tabii Rıfkı'dan destek almam gerekecek. Rıfkıcığım, müsaadenle dizini alıyorum. Evet, aslında diz eklemi altta kaval kemiği, üstte de uyluk kemiğinin arasında oluşan bir eklem. Önde de bir bizim patella dediğimiz bir ayna kemiği var. Bu eklemlerin arasında menisküsler var. Bu iki kemik birbirine çarpmasın diye. Kemikler bir arada dursun diye de etrafında bağlar olan bir eklem bu. Bizim için çok önemli bir eklem çünkü bizim vücudumuzun yükünü taşıyor. Sabahtan akşama kadar üstünde geziyoruz. Çömeliyoruz, kalkıyoruz. Zıplıyoruz, hopluyoruz, bir yerden atlıyoruz. Bütün yükümüzü taşıyor. Onlara çok iyi bakmamız gerekiyor ve ilerleyen yaşla birlikte özellikle bu eklemde kireçlenme rahatsızlıkları bazı kişilerde daha erken yaşlarda olmakla birlikte başlayabiliyor. En önemli faktör aslında genetik faktör. Dizilim bozukluklarından daha çok kaynaklanıyor ama kilo alımı, yanlış yapılan aktiviteler, aşırı kullanım, profesyonel sporcularda bazen daha erken yaşlarda ortaya çıkabiliyor. Geçirilmiş travmalar bu kireçlenme hastalığının daha erken yaşlarda ortaya çıkmasına neden olabiliyor. Romatolojik hastalıklar ve metabolik hastalıklarda hastalıkların neden olduğu kireçlenmelere neden oluyor. Peki bize böyle bir hasta geldi, dizinde ağrısı var, kireçlenmesi başlamış. Biz ne yapıyoruz? Önce iyi bir muayene ediyoruz. Fizik muayene sonrası röntgenlerine, MR'larına, ultrasonlarına, tomografilerine bakmamız gerekebiliyor. Her şeyi değerlendirdikten sonra çok ciddi bir problem yoksa, ameliyat yapmamız gerekmiyorsa ameliyat tedavi yöntemlerini uygulayabiliyoruz. En önemli yöntemler: etkeni ortadan kaldır, yükleri ortadan kaldır, yaşam şeklini değiştir. Çömelme, kalkma, merdiven çıkma, yanlış yapılan aktiviteler, yanlış yapılan spor aktiviteleri varsa bunları önce bir ortadan kaldırıyoruz. Eğer hala hastamız iyileşmemişse bazı tedavilerimiz var. Destek tedavileri, kolajenler, hyaluronik asitler, vitamin kompleksleri, kalsiyum, D vitamini gibi. Hastamızı bunlarla bir destekliyoruz. Egzersiz yaptırıyoruz biraz. Şikayetlerimiz hala geçmemişse enjeksiyon tedavilerine geçebiliyoruz. Eklem içi enjeksiyonlar, eklem çevresinden yapılan enjeksiyonlar, PRP gibi, kök hücre gibi, proloterapi gibi, egzozom gibi tedavilerle biz bu ameliyatsız kireçlenme tedavilerini başlatabiliyoruz. Egzersiz de bu tedavilerin vazgeçilmez bir komponenti. Egzersizde mutlaka bu tedavileri eklemek gerekiyor. Bizim şimdi burada kliniğimizde bir hastamız var. Hadi hep beraber gidelim yanına. Hastamızı bir değerlendirelim. Hangi tedavi yapacağız bir görelim.
Evet, şimdi diz kireçlenmesi sorunu olan bir hastamız var. Hastamız inşaat ustası. Çok uzun yıllardır tabii bu eklemlerin üzerinde çalıştığı için eklemlerde erken yaşta kireçlenmeler oluştu. Ama biz ustamıza böyle yılda bir kez gelir bize, biz tedavi yaparız. Eklemdeki bu kireçlenmeyi belli bir seviyede tutuyoruz. Hatta bir miktarda iyileştiriyoruz. Nasıl yapıyoruz bunu? Eklemin çevresinden bir güçlendirme enjeksiyonu, proloterapi dediğimiz bir enjeksiyonla eklemin çevresindeki bağların, bir kalem alabilir miyim? Bağların yapışma noktalarına yaptığımız bir enjeksiyon türü. Hatta şimdi ön işaretlemelerimizi de yapalım. İç yan bağın çevresi, ayna kemiğinin çevresi, dış yan bağın yapışma yeri, quadriceps tendonu. Bu tedaviyi aynı zamanda PRP dediğimiz platelet rich plazma, yani trombositten zengin sıvıyla desteklemek, eklemin içerisine uyguladığımız hyaluronik asit kolajen enjeksiyonlarıyla desteklemek, hatta karın yağlı dokudan ya da kemik iliğinden aldığımız kök hücrelerle eklemin içerisine yaparaktan desteklemek mümkün. Biz bugün Sadık ustamıza proloterapi tedavisi ve eklem içi enjeksiyon tedavisi planladık. Geçmiş olsun. Evet, hadi yapalım tedavimizi. Nefes alalım. Bravo. Geçmiş olsun. Proloterapiyi de yapalım. Bu tedaviler, proloterapi tedavisi, PRP tedavisi, eklem içi enjeksiyonlar, kök hücreler gerçekten etkisi olan tedaviler. Uygun endikasyonda doğru hasta seçimiyle gerçekten başarılı sonuçlar alıyoruz. Ustamızda da değil mi, bu 3. yılımız, 3 yıldır arada bize gelir, tedavilerini yaptırır. Yaptırmazsanız bu tedavileri bir süre sonra kireçlenmenin daha hızlanması, proteze giden süreçle karşı karşıya kalabiliriz. O nedenle yıllık kontrollerine gelecek, tedavilerine devam edecek. Geçen seni bir kongrede gördüm, sunum yapıyordun. Sıkı bir takipçinim bu arada.
Evet.
Çok güzel bir şey anlatıyordun. Alt yüz gençleştirme ile ilgili lipolitik uygulamalar.
Evet.
İlgimi çekti. Buralara falan bir şeyler yapıyorsun.
Evet, teşekkür ederim takip ettiğin için. Geçtiğimiz haftalarda uluslararası bir kongre olan Paris'teki İMCAS'ta bu alanda bir sunumum oldu. Çünkü ben alt yüz lipolitik enjeksiyonlarını çok sık uyguluyorum. Özellikle 40-45 yaş sonrası ve çok sık kilo alıp veren, böyle 3-5 kilo değil de biraz daha fazla kilo alıp veren vakalarımda, hastalarımda alt yüz genişliyor Aydın.
Ve eğer gıdı sorunu da varsa hastanın, biraz fazla kilosu da varsa alt yüz genişlediği için önce yapılan, ilk etapta yapılan dolgu uygulamalarında hastaların yüzleri böyle büyüyor. Tamam, belki kırışıksız görünüyorlar, iyi görünüyorlar ama geniş yuvarlak bir yüze sahip oluyorlar ki bu da doğal bir görünüm değil. Onun yerine birinci adımda cilt yatırımlarıyla birlikte alt yüze uyguladığım germe toparlama tedavilerinin yanında lipolitik enjeksiyonları mutlaka tercih ediyorum. Lipoliz, yağ azaltmak için yaptığımız mezoterapi enjeksiyonları ama hem geren toparlayan hem incelten özel içeriklerimiz var. Alt yüz deyince sadece çenenin altındaki bu gıdı değil, kulakla ağız arasındaki çizgiyi birleştirirsek alt yanak gibi izleyicilere aslında açıklayabilirim. Yanağımızın alt bölgesi gibi bu bölgeye yağ azaltacak, yüzü inceltecek enjeksiyonlar yapıyorum. Böylece çene hattı daha keskin olarak ortaya çıkıyor ve çenenin altındaki bölgeyi daha ince ve gergin bir hale getirebiliyoruz. Daha sonra bu işlemin üzerine yüz şekillendirme dolgularını uyguladığımda yüzümüz daha genç, daha dar, daha sıkı ve estetik bir hal alıyor. Bu konuyla ilgili biraz bahsetmek istedim, bir sunum yaptım ve vakalarımı paylaştım. Özellikle 10 yaş genç protokolündeki vakalarımı paylaştım meslektaşlarımla. Lipolitik enjeksiyonlar vücutta çok uygulanır. Bölgesel kiloda alt yüzde uygulanması biraz daha bizim sektörümüzde yeni. Çünkü biraz böyle tecrübeli olmak lazım. Doğru bölgeye enjeksiyon uygulamak lazım.
Bu fat pad dediğimiz yağ yastıkçıkları değil mi?
Doğru.
Bunların içlerine, burada ligamanların arasında fat pad'ler var.
Çok, çok doğru.
Bu sarkan yerlere yapıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet. Yaşlanmayla birlikte, yaş almayla birlikte yüzümüzde pek çok alanda bir takım faktörler değişiyor. Cilt gevşiyor ama bunun haricinde yüzümüzü yukarı doğru asan asıcı bağlar var, ligamanlar var. Ve onların arasına yerleşmiş yağ pedleri, fat pedler var. Bu yağ pedleri yer değiştiriyor, aşağı doğru iniyor ve ligamanlar da gevşiyor. Şu dudakla çene arasında bir ligamanımız var. Bir sürü var da bunlar şu anda bizim için önemli. Bir de çiğneme kasımızın olduğu bölgede var. Bu iki ligamanın, bu iki bağın arasındaki fat pad yani yağ yastıkçı aşağı doğru iniyor. Çok söylemeyi sevmiyorum ama işte halk arasında bulldog görünümü karşımıza çıkıyor.
Bulldog.
Hastaların en rahatsız olduğu şey bu. Çene hattı bozulduğunda, bu bulldog görünümü ortaya çıktığında kendilerini yaşlı hissediyorlar. Yüzleri yaşlarına göre yaşlı görünüyor. İşte o zaman bu yağ yastıkçıklarını inceltip eritmek, sonra yüz şekillendirme tedavilerini uygulamak bence hastanın çok daha genç ve doğal görünmesini sağlıyor.
Daha doğal görünüyor. Yüzü büyütmeden değil mi?
Doğru, evet.
Daha doğal bir şekilde gençleştirme yapıyoruz. Dün de sordum aslında ama vakit kalmadı.
Hı hı.
Gençleştirmeyi yaptık. Çok güzel bir sonuç elde ettik. Sonra idame için, korunma için ne yapmalı? Yani belli aralıklarla gelmeli mi sana, yoksa ne kadar bir beklentisi olmalı? Ne zaman tekrarlanmalı bazı şeyler?
Koruma çok önemli.
Bizim tedavilerimiz özellikle medikal estetik mutlaka tekrar edilir. Burada en önemli aslında nokta bu. Bir kere yaptım oldu tamam, öyle değil. Yaş almaya devam ediyoruz. Zaten de edelim. Zaten de mutlu sağlıklı yıllarınız geçsin. Siz yaş alın ama yüzünüzdeki ifade yaşınıza göre hep geriden takip etsin sizi. Ama bu durumda tekrar etmemiz gerekiyor. Germe toparlama ve rejeneratif yani iyileştirici, yenileyici enjeksiyonları yapmaya devam etmemiz gerekiyor. Nasıl? Protokol bittikten sonra istediğimiz sonucu elde ettik. Aslında yaş aralığına göre değişmekle birlikte genellikle hastamı 3 ay sonra kontrolde görüyorum. Çünkü tedavilerin en iyi sonucu 3 ay sonra oturuyor.
3 aylıkken.
Dolgular, lifting yaratan mezoterapi içerikleri 3. ayda en doğru etkiyi almamıza, en net etkiyi almamıza sebep oluyor. 3 ay sonra kontrol. Kontrolden 3 ya da 6 ay sonra ilk dokunuş. Bir 9 ay sonra belki tekrar dokunuş. 3-6 ay sonra gibi, yani 6 aylık aralarla daha küçük dokunuşlar için uğraması aslında yetiyor ama sadece bana gelmesi yetmiyor. Bu koruma programının içinde daha önemli bir alan var. Evde yaptığımız destekler, daha doğrusu kendi kendimize yaptığımız destekler. Beslenmemiz, egzersizimiz ve tabii ki gıda takviyelerimiz. Gıda takviyelerinin içinde bugün yine değinmek istediğim nokta kolajen aktivatörü. Neden kolajen aktivatörü? Kolajenler aslında vücudumuzda 20'nin üzerinde tipte sentezleniyor. İşte bu sentezlenen bütün kolajenlerin enzim mekanizmalarını aktive eden bir aktivatörümüz var. Ortosilisik asit. Kolin ile stabilize edilmiş ortosilisik asit. Kolajen aktivatörünü almamız neden gerekir? Sadece kolajen alsak olmuyor mu? Mesela bu da bana çok soruluyor. Yaş aldığımız zaman ham madde yerine koymamıza rağmen, yani kolajen peptit almamıza rağmen hücrelerin bunları sentezleyip yeniden kolajen üretme kapasiteleri bozuluyor. Yani sistem çalışmıyor. İşte bu sistemi çalıştıracak olan da kolajen aktivatörü. Biliyorsun ki vücudumuzun her yerinde var kolajenler.
Evet.
Kolajen aktivatörüyle tüm enzim sistemleri aktive oluyor.
Çok güzel bir noktaya değindin aslında. Supplementler, bu gıda takviyeleri ortopedide de yani kas-iskelet sisteminde de biz çok yoğunlukla kullanıyoruz. Vitaminleri veriyoruz bir taraftan, bir taraftan kolajen veriyoruz. Kolajen aktivatörü de çok iyi, gerçekten güzel bir fikir bu alanda.
Genç kalmak için bunların hepsini yapacağız. Değil mi? <laughs>
Evet. Ama ben orada biraz şöyle düşünüyorum. Yani hastalık varsa o anda iyileştirmeye çalıştığımız, o zaman veriyorum destek tedavileri.
Doğru, doğru.
Ama sağlıklı kişilerde normal beslenmeyle aslında herhangi bir destek almadan da yaşamı idame ettirmek mümkün.
Çok haklısın.
Yani.
Doğru beslenmek ve egzersiz yapmak, stres yönetimi bu işin temeli.
Evet.
Ama daha fazlasına ihtiyacımız olduğunda ya da bir sağlık sorunu olduğunda elbette ki hekimden destek almak en önemli nokta. Çok teşekkür ederim Aydın.
Ben teşekkür ederim.
Yine harika bir program oldu.
Çok güzel oldu.
Ne güzel sohbet ediyoruz seninle.
Bilemiyorum, sen de <laughs> aynı keyfi alıyor musun?
Kesinlikle alıyorum, harika.
Evet, tekrar haftaya Çok Yaşa'da buluşacağız.
Haftaya buluşacağız.
Yine harika konu ve konuklarımız olacak.
Sağlıklı kalın, çok yaşayın.